Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir inceleme videomuz var. Hızlı bir inceleme olacak, kutu açılışı olacak. Daha ilerisinde yeni videolar bu ürünle ilgili gelebilir. Ee, elimizde son dönemin popüler ürünlerinden üç D tarayıcı var. üç D tarayıcıları biliyorsunuz, üç D yazıcılar üzerine özellikle otomobil sektöründe bulunmayan parçaları tarayarak ekrana atıp aynı zamanda aynı parçayı tekrar basabilmenizi sağlayan bu ürünlerden biri. Fiyatları çok yüksek meblağlara yakındı bu ürünlerin. Son dönemde Creality firması ile birlikte fiyatlar düştü. Elimizde de Creality firmasının çok tutulan ürünlerinden biri C R Scan Lizard Premium var. Bu ürünü hemen hızlıca kutu açılımını yapıp üzerine çok az konuşup videoyu da bitiriyorum. Bu kanalda bir sürü video var. Özellikle bilinmeyen, bulunmayan ürünleri incelemeye çalışıyorum. Siz de eğer vakit bulup da kanalı takip etmeyi, aynı zamanda bu videoyu beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Hemen incelemeye geçelim dilerseniz beraber. Evet, şu craft kutunun içerisinden cihazı çıkar çıkarmaz bu şekilde görüyorsunuz. Harika bir kutusu var cihazın. Taşınmaya son derece uyumlu bir kutu olduğu söylenebilir. Su geçirmez, ee, özellikle çantalara benziyor. Bu hani premium çantalar, notebook çantalarının dış kılıfı gibi bir kılıfı var. Şu gördüğünüz gibi ve içerisinden bu haliyle çıkıyor. Buradan hemen fazla sözü uzatmadan fermuarını açtığımızda şurada gözlü bir kısım var. Buraya fermuarlı gözün içine kablonu vesairelerini kullanmaya başladığınızda koyabilirsiniz. Hemen bu tarafa geçersek şu şekilde döndürüp burada kadife bir yapı var. Bu herhalde üst tarafı korusun diye konmuş ve çok iyi düşünülmüş. Buraya köpük koymaktan son derece adı gibi premium bir kutu yapılmış Creality firması tarafından. Bu köpüğü böyle kaldırdığımız anda cihaz karşımıza geliyor. Bu aşamada birazcık daha cihaza yaklaşalım kutunun içine doğru. Şöyle yapalım görüntüyü. Bu arada videoyu kanalımda incelemesi olan e, D J I Pocket iki çekiyor. Neredeyse tüm son dönemdeki videoları D J I Pocket iki ile çekiyorum. Son derece düşük ortamda iyi bir video çektiğini söyleyebilirim. Hemen açar açmaz çıkan ürün kullanım kılavuzu ve burada gördüğünüz U S B, Creality marka U S B. Bu sizin ihtiyacınız olacak. E, bu transfer, veri transferi sırasında bunu da içine koymuşlar. Koymayabilirlerdi. üç D yazıcılardan çıkıyor ama tarayıcıdan çıkması gereken elzem bir ürün değil. Sizde olması beklenebilirdi. Öyle yapmamışlar. Çok iyi. Burada arka planda da güçlü bir yazılım var bu üründe. Onu da ilerleyen videolarda değerlendiririz. Bu turntable denilen kısmı, e, cihazın. Turntable, bu ürünü üstüne koyacağınız modda çalışıyorsanız buraya koyuyorsunuz scan etmek, taramak istediğiniz ürünü. Onu şu köşeye alalım. Turntable'ın altı çıktı. Hemen şurada onları aktif hale getirelim.
Pardon, şöyle yapsak. Evet, görebilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Burada bir uzatma kablosu var temelde adaptörle birlikte. İlk önce adaptörü çıkarırsak adaptör cihazın altında universal soketler var. Buradan hangi ülkedeyseniz o soketlerden birini seçiyorsunuz. Direkt olarak Türkiye'yi buradan alıyorum ben hemen. Şurada Türkiye. Türkiye'yi buradan alıyorum ve buraya takıyorum. Şu anda Türkiye olmuş oldu. Adaptör ucu burada. Kuvvetli bir adaptör sanırım, oldukça büyük. Bu uzatma kablosu dediğimiz kabloyu da buna taktığımız zaman son derece nispeten uzun bir cihazımız, kablomuz olmuş oluyor. Ve iki elimizde de iki tane şöyle uç kalıyor. Bu uçlardan birisi, cihazı çıkarmadık. Hemen onu da çıkartalım. Şöyle yaparsak eğer, hop. Gördüğünüz gibi cihaz elimizde. Burada kameraları, ışıkları vesaire. Arkasında bir tripod için yer ve bu tarafında da bir soket girişi var. Özel bir soket, fakat bu tarz soketler endüstriyel soketler ve Türkiye'de de bulunuyor. Böyle bu soketi bu diğer adaptörün ucundaki kablolardan birini buraya sokuyoruz. Burayı da bilgisayara bağladığımız zaman e, tarayıcımız aktif olmuş oluyor. Tek sorun, tek sorunsa eğer e, bilgisayarla tarayıcının yan yana olması gerekiyor veya uzun bir kabloyla veri transferini, veri taşımasını yapmanız gerekiyor. Tarama süreleri çok uzun değil ama gene de nispeten uzun olduğu söylenebilir. Tabi işli, işlemcisi kuvvetli, güçlü bir bilgisayarla da iyi bir tarama yapabilirsiniz. Şu şimdi içinden çıkan tripodu da e, kibarca şuraya bağlarsak eğer siz de duruşunu görmüş olursunuz bu cihazın. Hop, şöyle sıkmadım fazla. Ayakları alt kısmından açıyorum. Duruşu da bu şekilde olacak. Şöyle yine tarayıcıyı şöyle biraz arkaya alalım. Böyle bir hali var. Hem elde aynı zamanda da e, masasının üstünde, arkada duran şu table'ın üstünde tarama işlemi yapabiliyorsunuz. Cihazın katalog verilerine gelirsek eğer sıfır nokta sıfır beş milimle size tarama yaparım diyor. Yani hata payı sıfır nokta sıfır beş milim kadar düşük. Aynı zamanda e, iki yüz çarpı yüz milimlik bir tarama alanım var diyor. Onu bunu turntable'ın üstüne koyarsanız diyor on beş ile üç yüz milim olur diyor. Eğer farklı bir modu olan ele alıp tarama moduna da bu cihazı getirirseniz eğer bu sefer de tarama alanı hemen bakıyorum üç yüz ile bin beş yüz milim arasında değişiyor. Yani son derece e, geniş spektrumlu bir cihaz olduğu söylenebilir. Videomuzun konusu bu şekildeydi. Kanalda bu ve buna benzer birçok video var. Umarım bu videoyu beğenip kanalı da takip edersiniz. Sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.